Hoş geldin.
Dışarı mı çıkıyorsun?
Evet. Benim çok yakışıklı bir kocam var. Onunla dışarı çıkmak istiyorum. Sizce de güzel olmaz mı Mehmet Bey?
Bana sormadan hazırlanmasaydın keşke. Çok yorgunum çünkü. Başka bir gün yapsak.
Ya Mehmet, yapma ya. Lütfen, dört duvar arasında bugün hayalini kurdum ben. Çıktığımdan beri 2 dakika bile yalnız kalmadık. Bir kez olsun gözlerimin içine sıcacık bakmadın. Sen benden kaçıyorsun Mehmet. Niye?
Senden kaçtığım falan yok benim.
Mehmetciğim lütfen dürüst ol, lütfen.
Gümüş. Abartıyorsun.
Mehmet abartmıyorum, hissediyorum. Benim sevdiğim adam böyle değil. Benim bildiğim Mehmet baş başa kaldığımız 2 saniyeyi bile değerlendirir. Yalan mı? Böyle değil miyiz biz? Sen yüzüme bakmıyorsun şimdi. Mehmet yüzüme bak benim ne olur. Yüzüme bak ve gerçeği söyle. Ne oluyor? Sorun ne?
Sorun mu?
Evet.
Sorun Engin. Engin ve sen.
Bir dakika ya. Sen benim Engin'le bir şeyler yaşadığımı mı düşünüyorsun? Dünkü saçma kavgamız da bu yüzdendi değil mi? Sen benim ağzımdan laf almaya çalışıyordun. Hadi söyle. Söyle söyle, aklındakileri söyle. Böyle düşünüyorum de. Söylesene kafandakileri.
Gümüş, Gümüş, Gümüş.
Söylesene. Bir dakika ya. Sen bunu nasıl düşünürsün?
Gümüş bir sakin ol.
Bir dakika.
Dur, sakin olur musun Gümüş lütfen?
Mehmet sen beni hiç tanımamışsın. Bir dakika. Sen günlerce, aylarca bir yabancıyla yaşamışsın.
Gümüş, sakin ol.
Ya sen bana bunu nasıl yaparsın Mehmet? Nasıl yaparsın?
Gümüş sakin ol, yeter.
Ya bırak. Yemin ederim. Yemin ederim bu lafları senden duyacağımı bilsem ben bir kurşun da kendime sıkardım Mehmet.
Gümüş! Gümüş! Gümüş!
Mehmet oğlum ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Gümüş! Gümüş bir dakika durur musun? Gümüş!
Ne oluyor oğlum?
Gümüş. Gümüş ne yapıyorsun sen?
Bırak, dokunma bana!
Sakin ol.
Dokunma!
Sakin ol.
Kızım!
Gümüş.
Lanet olsun ya!
Gümüş sakin ol.
Lanet olsun oraya gittiğim güne!
Gümüş. Gümüş.
Bırak!
Gümüş.
Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni, bırak!
Gümüş sakin. Gümüş. Gümüş. Gümüş aç kapıyı lütfen. Gümüş. Gümüş rica ederim çık dışarı konuşalım seninle. Gümüş aç. Gümüş.
Mehmet. Mehmet beni doktora götür, kanamam var. Ne olur bir şey olmasın ne olur.
Sakin ol. Dikkat edin, dikkat edin.
Doktor bey kanaması var, üstelik de yoğun.
Ne olur bir şey olmasın.
Doktor bey ne olur bir şey söyleyin, yaşıyor mu bebeğim ne olur.